Edirne Cumhur İttifakı adayı Belgin İba yanımızda, seçim çalışmaları da devam ediyor. Artık sonuna da geldik diyebiliriz, değil mi?
Evet, bugün son gün.
Evet. Nasıl değerlendiriyorsunuz çalışmaları?
Ee, Evet, üç ay önce açıklandı adaylığımız ve üç aydan beri çok yoğun bir şekilde sahadayız. Sabahın erken saatlerinden gece yarılarına kadar tüm teşkilatımızla yüksek motivasyonla çalıştık. İnşallah hayırlısı olur. Biz elimizden gelen tüm gayreti gösterdik. Projelerimizi anlatmaya, Edirne ile ilgili hayallerimizi anlatmaya gayret ettik. Ee, şimdi artık son gün, ee, söz vatandaşımızda.
Evet.
Biz tüm gayretle Edirne ile ilgili projelerimizi, hayallerimizi anlattık.
Özellikle tabii e, vatandaşın da dikkatini çeken projeler var. Çok güzel projeler var. Çok beğeniliyor. Bu projeleri e, kısa zamanda hayata geçirecek mi? Mesela bunlardan nasıl örnek vermemiz gerekiyor?
Tabii ki kısa, orta, uzun vadede bir projeksiyon hazırladık. Kısa vadede en önce vatandaşın beklentileri, altyapı, üst yapı, su ve toplu taşıma, bunlar hemen başlayacak. Uzun vadede de Edirne'nin nehir kenarları, e, imza projelerimiz dediğimiz kale içi, Karaağaç, Saraçlar Caddemiz de hemen başlıyor. yirmi beş Kasım Stadyumunu hemen yıkıp oraya büyük bir kent meydanı yapıyoruz. E, bütün projeksiyonlarımız hazır. Kısa, orta, uzun vadede inşallah e, sürecin e, geçmesini bekliyoruz.
Bekliyorsun. İşte bir atıfta bulunuyorlar ya da e, işte bir tarafa çekmeye çalışıyorlar ama siz bu kavgaların içine hiç girmediniz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biz özellikle e, bu süreçte yaşanan her olayda siyasi nezaketi merkeze koyduk. E, Her şeye rağmen o siyasi nezaketten uzaklaşmadan kendi işimize bakarak, kendi çizgimizde siyaset yapmaya devam ettik. Daha öncesinde de ben bu tarzda çalıştım. Bu da kampanya döneminde de aynı şeye çok özen gösterdim. Bizim hedefimiz bu şehre hizmet etmek, bu şehrin aldığı hizmetleri daha yukarıya taşımak. Bunun dışında hiçbir şeye odaklanmadan, işimize odaklanarak süreci tamamladık. Hayırlısı olur inşallah.
Nezaket deyince aklıma geldi tabii, e, şimdi konvoylar var, işte yürüyüşler var, farklı farklı isimler. Sizin bir yürüyüşünüz ya da bir konvoyunuz olacak mı?
Bunu vatandaşlarımız da çok sordu. Daha önceki yıllarda hep yapılmış ama ben bunu da istemedim. Yani hastası olan var, çocuğu uyuyan var. O çok yüksek sesli seçim kampanyasına da girmedik süreç boyunca. Yine son günde de ne konvoy ne yürüyüş yapmayacağız. Daha sahada birebir seçim kampanyası yönettik. Yine aynı şekilde son gün son saatler ben esnaf ziyaretine devam ediyorum. E, yapmayacağız o yürüyüşleri ve konvoyları.